Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de Memlük Devleti serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki bölümde Bizans'tan Barça ve İskenderiye'yi almayı başarmıştık. Bu bölümde Bizans'tan yine Kahire'yi almaya çalışacağız ve başkentimiz oluyor ayrıca orası. Orayı da aldıktan sonra her şey daha da iyi olur diye düşünüyorum. Ayrıca İngilizlere kaptırdığımız bir liman vardı. Onu da almaya çalışacağız. Muhtemelen de alırız diye düşünüyorum. Ardından İngilizlerle de bir barış imzalamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, mevcut durum bu şekilde. En son İskenderiye yakınlarındaydık. Bu bölümde bir kale daha almamız gerekiyor aslında. Kahire, Barça limanı dışında Şiva'yı da almamız gerekiyor. Şu anda Bizans Şiva'yı kuşatıyor. Umarım başarılı olurlar. Eğer olamazlarsa Şiva'yı almak için bu defa Fransızlarla da savaşa gireceğiz. Yani yeni bir devlet daha, yeni bir bela daha almayalım başımıza. O yüzden Şiva'yı umarım Bizans başarılı şekilde alabilir. Bakalım abi, umarım her şey istediğimiz gibi gider. Şu anda Kahire yakınlarına doğru gideceğiz. Hocam bir dakika. Şurada evet, olacak iş değil. Şu anda son hanedanlığı bir önceki bölümde bu taraflara doğru gelmişti. Bizans'la savaştalar sanırım onlar da. Şimdi hocam ne yapacağız? Onu düşünüyorum. Vay, Bizans hemen yönünü şeye çevirdi bak. İskenderiye'ye çevirdi ama alamazlar diye düşünüyorum. Şimdi bizim elemanları bir toplayalım o taraflarda. Bir dakika. Abi içeri geçin. Büyük kale, biz kolay kolay kaybetmeyiz orayı. Şöyle şimdi nerede abi? Ha. Şöyle %95 yaptım. Geçin abi içeri. Bende de 280 tane asker var. Pek bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Meyhane dedim. Hatta almayalım. Buradan şimdi asker yarat desem. Heh, buradan alalım abi. Şimdi şöyle erzağa da ihtiyacımız var. Bunları da alalım. Şöyle hocam ne var ne yok alalım. Ordumuz kalabalık. Şimdi bekleyin. Burada bekleyelim abi. Kuşatma umarım başarısız olur. Bunları da başımızdan atalım hemen. Ardından zaten yönümüzü rahat şekilde Kahire'ye çeviririz. Bu lordları yok ettikten sonra. Şimdi kuşatmaya devam ediyorlar. Evet, agresif dış politika. Güzel. Yok abi. Oy, eksi 57 idik ya. Abi bu saatten sonra baya hani sürekli kale fethetmemiz lazım, yoksa duramayız abi. Gerçekten yok edebilirler bizi.
Şu anda Harezmlerle de savaşa girdik. Evet, üretimden bayağı güzel gelirler elde etmeye devam ediyoruz. Evet, bu arada bir son hanedanlı lordu bizim kaleye geldi. Eğer saldırırlarsa o da bizimle beraber kaleyi savunacak. Şu anda 350 bin var. Bunu biraz harcamamız lazım aslında. Ulan daha yeni yemek aldım. Şaka mı bu? Bir dakika şey yapmam lazım o zaman. Hemen bir kaledeki şeyler güncellensin diye. Şöyle yapmam lazım. Kasaba değil, pardon. Market, karşılık yemek. Şöyle alalım abi yine. Abi elemanlar bayağı fazla doymuyorlar galiba. Şöyle ne var ne yok aldım yine. Yer yokmuş. Tamam, şimdi bakalım. Yine ürettiğimiz orduları toplamaya çalışacağım. Evet, yokmuş, tamam. Şimdi ne yapalım? Bekleyelim abi. Evet, birine saldırdılar orada. Ha, tamam, güzel. Şaka mı lan? Niye saldırdılar abi? Şöyle otomatik yapalım. Zaten rahat şekilde alırız. Evet, yer yok. Tamam, zaten yerde fazla kalmadı. Şunları da bir alalım. Güzel abi. Çok iyi. Kayıp da vermedik bu arada. Hani otomatik savaşla yaptık. Sayıları çünkü bizden azdı ve biz de savunan taraftaydık. Yani bayağı bir delilik etti onlar. Adil şu an içeride. Kahire'ye doğru gelin abi. Kamp kuralım. Toplan. Toplan. Burayı da alırız. Burayı da alırız abi. Kahire zor ama yine İskenderiye'de kullandığımız taktiği uygulayacağız. Eşref Musa ve İsmail de geldi. Güzel abi. Seviye alanlara seviyelerini verdim. Güzel, böyle alırız gibi burayı rahat şekilde. Yeni bir lord falan gelmesin. Bir dakika saldırı diyelim ben. Şunu kesmeye gideyim hemen hocam. Abi yakala ya. Kamil geliyor. Kamil'i alalım bari. Güzel. Kamil'i şöyle bir keseyim. Tamam, bunu hallettik. Arslan Şah geliyor. Bir kaleden ayrıldı. Lan bir dakika. Tamam, onu da tuttum. Abi bunlar ya ne ara toparlandı böyle? Bayağı 2-3 savaştır hani hasar aldılar ama hemen toparlanmış Bizans lordları. Anlamadığım şekilde. Oha, bayağı fazla geliyorlar ya. Şöyle bunları da hallettim. Seviye alanlara hemen seviyelerini vereyim.
Bu eleman da bayağı fazla şey varmış. Neyse buna şöyle bir girelim. Bir dakika abi. Bir dakika. Savaş boyutunu şeyde unuttum. Saldırın. Kavga diyelim. Tamam. Şöyle girelim abi. Bir canlı savaşta gider bu bölümde. Şimdi şöyle mızrağımı alayım. Kargı vuruşu yapmaya devam. Lan bu kimin şeyi lan? Mızrağı güzel. Şöyle girelim abi elemanlara. Evet, çoğu da atlı. Mancınıklar da var. Bunlar sıkıntı yaratabilecek türden. Mancınıkları hemen yıkmamız lazım. Oy, bir de alevli atıyorlar ha. Şöyle vur abi. Ben mancınıklara gireceğim hocam. Hayda. Şöyle ulan Allah Allah, manevra kabiliyetim sanki bayağı düşük gibi geldi ya. Tamam, bir mancınık daha hallettim de. 40 kişi kaldı zaten, artık bu saatten sonra yok etmeye gerek yok mancınıklara, öyle bir durum. Şöyle yine de halledelim. Son 20 kişi. Şöyle girmeye devam. Tamam abi, eleman kalmadı sanırım. Evet, bu elemanları da rahat şekilde hallettik. Şöyle geri dedim. 11 kayıp verdik. Bence fazla. Bence fazla abi. Şöyle hocam. Kuşatmaya devam edin lan. Nereye gidiyorsunuz? Burada buluşalım. Şu elemanı da keselim. Hocam haydi. Haydi biz yaparız hocam. Şu elemana da gireyim. Abi bu Bizans lordları bitmiyor ya. 2-3 bölümdür sadece bunları kesiyorum bu arada. Şunu da tutmam lazım. Güzel. Oy hocam bayağı eleman kestik ya. Bizimkiler saldırı emri vereyim de. Bir dakika şunu da halledelim. Keykavus mu geliyor, ben mi yanlış gördüm? Yok. Ama Bizans'ın en baba lordu geliyor bu arada. Bizans'ın en baba lordu geliyor. Şunu da hemen şöyle bir keselim. Burada bayağı kayıp verebiliriz bu arada. Şu kaleye bir rahat şekilde girebilsek gerisi kolay da. İşte giremiyoruz hocam. Şöyle bakalım. Hayda. Hocam biraz toparlanmam lazım ya. Sanki biraz kötü gibiyiz bu bölümde. Şöyle neredesiniz abi? Şöyle yok abi. Eleman kesemedim hala.
Şöyle girdim abi araya. Heh, birini aldım sonunda. Birini daha aldım. Kargı vuruşları gerçekten bayağı bir avantaj sağlıyor ya. Hani alınması zor olan elemanları kargı vuruşlarıyla alabiliyoruz. Gerçekten bu şekilde iyi oluyor hocam. Tavsiye ederim. Kargı vuruşlarını siz de deneyin. Şöyle bir eleman daha kestim. Takviye birlikleri geldi. 27 hasar aldım bu arada. Şurada şu mancını bir keseyim. Hocam bu bölümde sanki işler yolunda gitmeyecek gibi ha. Sanki bana öyle geldi biraz. Şöyle yine elemanlara takviye birliği geldi. Bayağı sağlam girdim bu arada ona. Geliyorum abi, kendinize dikkat edin. Girdim, birini daha hallettim. Birini daha hallettim aynı şekilde. Şöyle hadi abi. Vurmaya devam. Bayağı kayıp verdik. Biraz toparlanmamız lazım. Biraz asker toplamam lazım gibi. Aslında ilk hedef olarak Kahire'yi seçmek biraz mantıksız geldi. Aslında şu Bizans lordları gelmeseydi mantıklıydı da. Ben gelmeyeceklerini düşündüm ama böyle geleceklerini bilseydim ilk hedef olarak şeyi seçerdim. Barça Limanı'nı seçerdim. Bu denli toplanacaklarını hiç düşünmedim. Bayağı da hani geldiler bu arada. Biz de bayağı kayıp verdik gibi. Oy. Kalkan da gitti. Ben de birinin kalkanını hallettim. Son 60 kişi. Evet, zor da olsa bunları da hallettik sayılır. Şöyle yine araya doğru attım kendim, birini daha hallettim. Şöyle yine atacağım abi araya. Evet, biri daha gitti, süper. Son 30 kişi. Abi bitmiyorlar ya elemanlar. Bitmeyen ordu yapmışlar yani. Birini daha hallettim bu arada, süper. Şu da sanki yok, bu bizdenmiş. Tamam abi, bunları da hallettik. Zor da olsa dediğim gibi hallettik abi bunları da. 66 kayıp vermişiz ya. Kalede bu kadar kayıp vermedik. İskenderiye'yi alırken. Toplanın abi, bir yere gitmeyin. Toplanın. Toplanın. Saldırı diyelim. Bekleyin abi. Siz halledin orayı, geliyorum ben hemen. İçeriye de eleman almayın. Hatta ben bu tarafa niye gittim ya? İskenderiye'ye direkt gideyim. Şöyle yine saldırı dedim.
Abi bitmiyor elemanlar ya, çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım ya. İskenderiye'ye gideceğim hemen. Biraz asker toplayacağım. Bu arada Eyyubilerden de toplayacağım. Bayağı hani hasar aldık çünkü. Şöyle 15 kişi buradan. Market yemek diyelim. Biraz almaya çalışalım. Stokta yer yok. Askerleri. Kendi ordumuz yok mu hocam? Nasıl olmaz ya? Şunları bir satayım hemen. Elimde şey de vardı. Ganimet de vardı. Onları da satayım hemen. Hepsini 108 bine okuttum bunların da. Şu an bir gemi alma vakti gibi geliyor bana. Hocam beni izlesen. Evet, askerlerim savaştan kurtuluyor falan filan. Şimdi hocam. Ulan bayağı halletmişler zaten buradakiler. Bizim elemanları. Yok abi tamam, geri çekilin. Geri çekilin, biraz toparlanmamız lazım. Biraz toparlanmamız lazım. Gidin abi şu kaleye. Geçin abi siz. Orayı da alacağız. İskenderiye'yi yani Kahire'yi de alacağız. Hiç sıkıntı yok. Ben bayağı büyük bir ordu toplayacağım bu arada. Şu an bir gemiye de ihtiyacım var. O yüzden bizim liman kenti var mı diye bakacağım. Bir tane olması lazım. Oraya gideceğim. Şöyle tamamdır. Şurada bir tane vardı hocam. Nerede o? Aytap limanına hemen bir gidelim. Oradan şey alacağım, gemi alacağım. Gemi şart çünkü. Hazır param fazlayken bunu halledeyim. Evet hocam, Aytap'a geldim şu anda. Gemi alacağım dediğim gibi. Şunu alayım. Evet şimdi gemiye bakalım diyeceğim de. Kullanımı almamız lazım mı? Bir bakalım. Hocam bir gemi daha şart gibi. Şunu alalım. Nasıl ya? Niye hala yavaşız abi? Bir dakika. Gemiler diyelim. Kapasite 115. 15 kapasite ne ya? Bunun 15 hocam. 100, 215, 225 kaldırıyormuş lan bu. Yani normal. 2-3 gemiye daha ihtiyacımız var. Ordumuz bu kadar fazlayken. Elemanları İskenderiye'de topladım. Şu an bir saldırı falan yemedik. Güzel. Bakacağız abi. Fransızlar da bu arada savaşa gireceğiz gibi duruyor. Çünkü Bizans alamadı maalesef. Para yok lan. Oha. Bu duruma hiç düşeceğimizi düşünmedim. Dur tamam halledeceğiz. Şuna mesela bir girelim. Şöyle para lazım hocam biraz. Okutalım hemen şunları.
5000 var. Tedarikçi için yeterli para yok. Bu arada üretim de aksadı. Üretim de aksadı hocam. Gidelim abi. Şöyle ağır savaşlara ihtiyacım var. Ganimet lazım çünkü. O yüzden ne yapmam lazım diye düşünüyorum. Bakıyorum. Burada bütünlük sağladık. Barça Limanı'na doğru geçebiliriz aslında. Şöyle bakmam gerekirse. Bu arada İngilizler de bayağı gelişmiş gibi. Şeye geçelim hocam. Barça Limanı'na geçelim. Elemanları orada toplayacağım. Biraz iyileştiler gibi. Öyle düşünüyorum. Biraz ordular toparlandı gibi. Biraz böyle devam edelim. Kamakura. Gelin abi. Onlarla barış imzalarız. Sıkıntı yok. Toplanın bakalım. Güzel. Elemanlar geliyor. Bak 6-7 tane lord topladık gibi. Gelmeye devam edin. Kin Hanedanlığı'yla Harizmler savaşa girdi. Güzel oldu bu. Şöyle şimdi limana doğru geçeceğiz beyler. Toplanın. Barça limanına doğru geçeceğiz. Şöyle gelin abi. 365 kişilik ordu var bende. Hiç sıkıntı yok. Şöyle toplan. Toplan. Toplan abi. Şöyle saldırı kalesi diyelim hemen. Saldırı yapalım ya da. Saldırı. Gelin abi. Umarım İngiliz lordları yetişemez. Yetişmez. İyi olur. Yani en azından 2-3 lordun üstüne çıkmazsa bizim için iyi olur hocam. Kamp dağıtımı hızlı şekilde yapıldı. Kuşatma silahları da inşa ediliyor. Saldırdı mı? Ulan Kamakura hemen saldırdı mı gerçekten? Ne ara toplandılar lan? Bir dakika abi. Oraya da yetişmeye çalışacağız da. Bir dakika. Hemen şurayı halletmemiz lazım. Evet, sayımız bayağı fazla olduğu için burada normal savaş yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hemen hızlı şekilde şurayı da hallettik. Şöyle bir dakika hocam. Seviye alanlara seviyelerini vereyim. Tamam, gerisini bizim elemanlar için burada halletsin. Ben hemen hızlı şekilde Parça limanına saldırdılar. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, Barça limanını da aldık hocam şimdi. İlk kaleyi aldık. Ulan Aytab'ı hemen kaybetmişiz lan. Abi bu Kamakura nereden çıktı ya? Şu anda Aytab limanına doğru giderken üstümde de para yokken bir anda uyarı yedik. Ulan iki akçe kaldı, şaka gibi ya. Elemanlar şu an erzak yok. Yani başımıza belaya aldık gibi. Aytab limanına girmemiz lazım abi hızlı şekilde. Oradan ganimet almam lazım. Ulan bekle. Bekle abi. Bekle.
Abi denizde fazla da yavaş olmayalım ya. Allah Allah, bayağı yavaş ya. Şöyle şuradan kuracağım kuşatma kampını. Şu eleman çünkü geri dönecek gibi. Şöyle ben şimdi şöyle kuşatma kampını kur bakalım hocam. Doğudan değil de kuzeyden gelir umarım. O elemanın gelmesini bekliyorum. Kutsal Roma İmparatorluğu. Oğlum para yok para. Abi şu elemanı kessem aslında bir rahat ederim de. Yakala abi ya. Hah, süpersin be. Süpersin be. Şöyle halledeyim. Şu bayağı bir beni rahatlatacak gibi. Alacağım abi burayı tekrardan alacağım ama acil paraya ihtiyacım var. Bunları hemen okutmam lazım. Bunları hemen Gus'ta okutayım. Şöyle Gus'a doğru gideceğim. Bizim elemanları da tekrardan toplayacağım. Şöyle hemen 76.000 iyi oldu abi. Şimdi hemen bir yemeğe ihtiyacımız var. Hemen bir yemeğe ihtiyacımız var. Şunların hepsini bir alayım. Şimdi hızlı şekilde şu kaybettiğimiz yerleri almamız lazım öncelikle. Evet, barış yaptık anlamadığım şekilde. Evet, şimdi Aytap Limanı'nı yine kuşatma düzenleyeceğim. Umarım alabilirim. Umarım yeni bir lord gelmez. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi senin işin gücün yok mu, gözünü seveyim. Şunu tutabilirsem süper olur. Seninle denizlerde bir savaşalım. Gel. Gel abi. İçinden geçme vakti. Başlayın lan. Abi koca Kamakura Lord'u Aytap'a göz dikmiş ya. Aytap limanına göz dikmiş. Ulan onun hasarı ne lan? Nereden aldım ben? Bu arada bu elemanlar bizi biçebilir mi? Sanki öyle hissettim ha. Elemanlar bizi biçebilir bu arada. Çünkü sağlamlar hocam. Boş değiller. Bir dakika. Abi çoğu elit ya, gözünü seveyim. Şöyle vurmaya devam edeyim. Şöyle vur abi. Ha, fazla hasar verdik böyle. 71. Bir dakika lan, kaç kayıp verdik? 7 kayıp vermişiz ya. Abi dön ya, dön. Dön abi, hasar almaya gerek yok. Bunlar bayağı sıkıntı çıkaracak gibi ya. Bunlar gerçekten bayağı sıkıntı çıkaracak gibi. Kamakura nereden çıktı başımıza? Yani olacak iş değil ya. Gerçekten bak bu oyunun bu mekanizması, yani bu sistemi falan benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani hocam şurada aynılarla uğraşmak varken bak Kamakura nerede onu göstereyim hemen bilmeyenler için. Kamakura nerede abi? Bak. Burada.
Ya buradaki devlet şuraya geliyor. İşin ne abi burada ya? Gerçekten hani şu oyunun şunları artık düzeltmesi lazım. Yani her devlet kendi toprak bütünlüğü için uğraşması lazım. Kendisinden binlerce kilometre uzaklardaki topraklara geliyorlar. Gerçekten hani oyunun şeyini çıkarıyor. Şunları bir toplayalım. Şunları da ver abi. Bayağı asker topladım. Şimdi bizim elemanlar nerede? Ekip de yorgun abi. Bir kamp kurmam lazım. Ben bir kamp kurayım hem de bir düşüneyim. Düşünmeden hareket ettiğimde işler yolunda gitmiyor. Şöyle şimdi bakalım. Bir dakika abi ya, kamp bozduk. Tekrardan kur. Şimdi hocam haritayı bir aç. Parça limanı kimin elinde? İngilizler bir kuşatma düzenliyor ama bekleyelim. Bizim lordlar da burada. Acaba orayı kaybeder miyiz diye düşünüyorum şu anda. Umarım içeride elemanlar savunuyordur bizden. Şöyle kamp kuruyorum ben. Hocam İskenderiye'ye doğru gidelim bak şimdi. Belki bu savunma... Evet, olacak iş değil. Bayağı toplanmışlar. Bayağı toplanmışlar ya. Allah Allah. Tam buradan güzel bir para geldi. Gelin abi savunmaya. Gelin hepiniz. Abi kadroda yemek yok. Kadroda yemek yok deyip duruyor ya. Orta seviyede aslında tek sevmediğim şey bu desem doğru olur. Ya sürekli yemek yok deyip duruyor abi. Ya sürekli almamız gerekiyor. Bu gerçekten biraz can sıkıyor gerçekten ya. Gerçekten biraz can sıkıyor gerçekten, cümleye bak. Neyse abi hadi şunlar da bir saldırsın da. Şunların boyunun ölçüsünü bir alalım. Cake House da burada bu arada. Ulan Cake House. Şöyle abi şurada bir savunma düzenleyelim. Bu arada Fransa Lord'u da bizle beraber ya, çok iyi. Abi yine otomatik savaşla alacağız bu arada. Çünkü yine üstünüz. Bu iyi oldu bak. Gerçekten bu iyi oldu. Şimdi hocam bak, Kahire'yi almak için ikinci fırsat. Bir daha da bu elimize geçmez. Toplan abi. Toplan. Burada buluşalım. Daha fazla lord lütfen. Hadi. 400 kişi bende var zaten. Bizim elemanlardan da bir 400 çıksa şu Kahire'yi rahat şekilde alacağız. İçeride 331 kişi mi? Belarus da burada. Adil de içeride.
Tam bir toplanın lan. Önce şu Aytap limanına bir gidelim. Gel abi. Bozma gel. Bayağı toplandık. Güzel. Bayağı toplandık. Toplan. Toplanmaya devam et. Seviye alanlar var mı bende? Yok. Tamam, devam edelim. Önce bir Aytap limanına gideceğiz. Aytap limanını hallettikten sonra Kahire'ye geçeriz yine. Burada buluşalım abi, gelin. Şu şekilde götüreyim ben elemanları. Şöyle gelin abi. Bakacağız. Aytap limanında içeride kim var? Allah'ım ya, hala içeride ya. Çıldıracağım. Çıktı lan, dur. Dur abi dur. Dur, o iyice bir uzaklaşsın. İyice bir uzaklaşsın. Ben de o sıra bir kamp kurayım, bir dinleneyim. Elemanları da tekrardan burada buluşalım diyeceğim. Toplanın abi. Toplan. Bak geri dönüyor bak. Bak geri dönüyor bak. Abi gel toplan. Şunu bir dışarıda halledelim. Toplan. Şunu hemen şöyle bir... Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Hocam 1000 kişiyle şunu bir halledelim. Bu arada şunu söyleyeyim. Kamakura bizim yeni bir kalemize daha kuşatma düzenleyecek gibi duruyor. Savaşa girmeden önce sağdan bir eleman daha akıyordu çünkü. Bu bölüm gerçekten en zorlandığım bölümlerden biri. Umarım bu zorluğun üstesinden de geliriz. Şöyle gireceğim abi elemanlara. Geliyoruz abi, kendinize dikkat edin. Hayda. Şöyle kırmaya devam. Şöyle mancınıklara vuruyorum ama sanki bunların... Ha, yaya elemanları var bak. Görüyor musun? Bir dakika lan, şu elemanlara girelim hemen. Mancınıkları halletmek de olmuyor çünkü. Şöyle girmeye devam abi. Kendimizi araya attık. Şöyle vurmaya devam edelim bakalım. Yine mancınıklara gireceğiz galiba. Abi eleman kesemiyorum ya. Ha, birini aldım, süper. Şuradan bir mancınık atıyor ama bak bu. Elemanı hallettik, güzel. Son 200 kişi. Savaş daha uzar hocam. Şu mancınıkları da halletmem lazım diye düşünüyorum. Şöyle, abi nasıl vuramadım mancınığa ya? Yani her şeyi düşünürdüm de. Şu seride Kamakura ile uğraşacağımı hiç düşünmezdim ya. Abi ta nereden geldi bu elemanlar yani? Hiçbir fikrim yok. Oyun gerçekten dediğim gibi bunu düzeltmesi lazım. Yani Kamakura'nın ne işi var burada? Şöyle mancınıklara girmeye devam. Son anda bir sıkıntı çıkarmasınlar. Mancınıklar gerçekten önemli çünkü birini daha hallettim.
Bizimki kullanıyormuş lan onu. Aslında yıkmaya gerek yokmuş. Şöyle yine elemanlara girmeye devam ediyorum ben. Abi eleman kargı vuruşu yiyip ölmüyor ya. Böyle bir ilginç ya gerçekten. Son bitmiyorlar lan. Bitmiyorlar abi ya. Şunları bir halledelim. Ardından yine kayda devam ederiz. Bayağı fazlalar çünkü hani kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Bayağı uzun da olmuş olabilir. Ona bir bakayım. Ona göre artık seriye bir devam ederiz. Burada bitirir miyiz? Ona da bakarız abi. Bize takviye geldi bu arada. Evet hocam. 1000 kişiyle girdiğimiz savaşta 59 kayıp verdik. İnanılmaz ya. Gerçekten. Şu anki mevcut durum hocam dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyiz. Gerçekten hani en zorlandığımız bölümlerden biri oldu. Burada kapatacağız. Bizim elemanları burada toplayacağız. Bir sonraki bölüm ilk hedef Aytap. İlk hedefimiz Aytap hocam. Şöyle burada toplandık. Şöyle elemanlara da seviyelerini verelim. Yani bu bölümde ne yaptık? Savunma yapmaya çalıştık aslında. Başka da bir şey yapamadık. Bir eleman daha geliyor bak. Hedef yani Kahire'yi alırız dedim aslında. Barça limanını alabildik bu bölümde. Kaybettiğimiz bir liman, kazandığımız da bir liman var aslında. Bu bölümde nötr. Hiçbir şey yapamadık desek doğru olur mu? Yani biraz daha aksiyon oldu gerçi. Bir sonraki bölüm artık Aytap limanını Kahire'yi almaya çalışacağız. Şiva'yı da sonraya bırakacağız. Bizans'la Fransa'nın arası tekrardan düzelince biz o sıra Şiva'ya gireriz. Çünkü Fransız lordu, mesela Şiva'nın lordu bizimle beraber İskenderiye'de savunma yapmıştı. Yani böyle bize avantajları oluyor. O yüzden erkenden Şiva'ya girmeyeceğiz. Bir sonraki bölüm dediğim gibi hedefimiz Aytap Limanı ve Kahire olacak. Yani umarım severek izlediğiniz bölüm olmuştur. Benim için aslında aksiyon dolu bir bölüm oldu. Umarım sizler için de öyle olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.